Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 18 Aralık 2021 Cumartesi. Bir süredir yaptığımız Art TV'nin yayınlarında kainatı konu alıyoruz. Umumi olarak Nebula Hipotezi adıyla çektiğimiz ve 50 adetten fazla tutan bir seriyi çektik. Ondan evvel de Bak Millet Çıktı Ay'a adlı seriyi çekmiştik. Yine o da 50 adetten fazla tutmuştu. Bunların bir bütünü teşkil ettiğini söyleyelim. Şimdi birkaç gündür de yine bu keşifler çağında güneşin tetkik edilmesinde mühim bir dönüm noktasının geçildiğini anlatmıştık ve bunu bizim yerli bağlamımızda yorumlamıştık ve bu konuda aslında söylenecek çok şey var ama imkanlarımız kısıtlı. Dolayısıyla her şeyi özetleye özetleye geçiyoruz. Şimdi aslında benim niyetim şuydu. Şu küreyi görüyorsunuz. Dünya küresini. Bir de gök küresi var. Yıldızların konumlarını, burçları işaretlenen bir küre var. Ben onu bir yerde görmüştüm. Hatta birkaç defa gördüm ama ilginç ve gizemli bir şekilde ne zaman şöyle elime atsam, elde etmek istesem kaçtı benden. Herhalde naz etmiş olabilir. Bir defa aslında şeyde gördümdü. Nezih Kırtasiye'de. O yukarıdaki kürelerin üzerindeki şeydi ama o zaman alacaktım ama cebimde para yoktu. Param yetmedi. Sonra bir defa da Kandil'deki çatı katının komşu katında gördüm uzaktan şöyle. Muhtemelen onlardı. İlginç bir şekilde benim oturduğum çatı katında değildi. Öbür tarafa bakan çatı katındaydı ve onlar da kayboldu. Bir anda göründü, kayboldu, anlamadım. Halbuki orada kimse oturmuyordu. Nasıl onlar oraya girdi, nasıl kayboldu anlamadım. Neyse, şimdi inşallah bir gün elime geçer de bu sunumlar daha mantıklı bir kurguya oturur. Şimdilik bazı haritaları, burç haritalarını, gök haritalarını göstermekle yetiniyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim ki Bugünkü sabahleyin internete girip güneş ve yıldızlarla ilgili bazı ansiklopedi sayfalarını şöyle önüme açtım. Şimdi mesela burada güneşin yapısıyla ilgili ilginç bir sayfa buldum ve daha önce hiç bilmediğim bilgilerle karşılaştım. İnşallah onları da şöyle bir anlatayım. Yani bugünkü güncel <clears throat> keşiflerin önemini anlamak için aslında bir hayli bilgi birikimi gerekiyor. Güneşin katmanları, küreleri nelerdir, nasıldır, özellikleri, onun hakkında çok bir dolu bilgi var ve görsel var. Ayrıca gökte gözüken en parlak yıldızların 92 adetlik bir listesini yapmışlar. Bir çizelge halinde derli toplu olarak anlatıyor. Onu önüme açtım. İnşallah onu da şöyle bir okuyalım. İşte ise belki de şu deftere geçiririz çizelge olarak. Şimdi tabii güneşi de bir yıldız olarak kabul ettiğimizde sıfırıncı listenin sıfırıncı maddesi olarak güneşi göstermiş ve görünürdeki magnitüdünü negatif 26.74 diye yazmış. Şimdi şöyle önce bir özetini sunalım. 6 sütunluk ve 92 satırlık, 93 demek lazım, sıfırıncı da var. 6 sütunluk 93 satırlık bir çizelgede bunları özetliyor. En soldaki sütunda bu listenin numarası yazılı, sayısı. Onun bir sağındaki sütunda magnitüdü ya kadri algılandığı, gözüktüğü kadir olarak yazılmış. Üçüncü sütunda geleneksel ismi yazılmış. Geleneksel isminin sağındaki sütunda Bayer Yıldız Kataloğu'nun tasnifine göre Yunan alfabesinin harfleriyle nitelenen ve burcunun kısaltması da yazılan bir formda yazılıyor.
Onun sağındaki sütunda yer küreye mesafesi ışık yılı cinsinden yazılmış. Onun sağındaki sütunda ışığının tayfının tasnif edildiği türü yazılı. O da kısaltmayla yazılmış. Şimdi sıfırıncı listenin sıfırıncı maddesinde tabi bu sıfırla başlamak bana biraz Amerikanvari bir usul gibi geldi. Saymaya sıfırla başlıyorlar. Birle aslında saymaya başlanır. Niye sıfırla sayıyorlar? Bu bir Amerikan menşeli bir üslup mudur? Şüphesi uyandı. Şimdi sayarken birle başlarız. Burada sıfırla başlıyor. Neyse. <laughs> Sıfırıncı listenin sıfırıncı maddesinde negatif 26.27 görünür magnitüdüyle Güneş var. Buradaki Bayer tasnifinde CMA, alfa CMA diye kısaltmış. CM neyin kısaltması bilmiyorum. Bayer tasnifinde alfa CMA diye geçmiş. Yok, pardon. Orada bir şey yazılmamış. Orada bir o Sirius'un kısaltmasıymış. Güneşin Bayer tasnifinde bir veri yok. Mesafesi tabii yer küreye mesafesi, kendine mesafesi değil, yer küreye mesafesi ışık yılı cinsinden 0.00015823820 diye yazılmış. Tayfının türü ise büyük harfle G2 boşluk V diye yazılmış. Ya Roman rakamıyla 5 olabilir, bilmiyorum. Şimdi birinci sırada negatif 1.46 görünür kadriyle Sirius yıldızı. Bayer tasnifine göre ismi Alfa CMA. Mesafesi 8.6 ışık yılı. Tayfının türü A0 MA1 boşluk VA virgül DA2. İkinci sırada negatif 0.74 görünür kadri ile Canopus yıldızı var. Bayer tasnifine göre alfa CAR diye kısaltılmış. Mesafesi 310 ışık yılı. Tayfının türü A9 Roman rakamıyla 2. Üçüncü sırada bir çifte yıldız sistemi var. Negatif 0.27 kadri ile ama parantez içinde 0.01 artı 1.33 parantezinde yazılmış. Herhalde bu sistemin iki yıldızının ışığı birbirine eklendiği için buradaki magnitude skalasına göre daha parlak olan bir değere çıkılıyor. Dolayısıyla yekûnu eksi oluyor. Bu skalanın özelliğinden ötürü magnitude skalasının. Rigil, Rigil Kentaurus ve Toliman. Tabi üzerine tıklayınca Alfa Centauri, yani Kentaurların alfası çıktı. Bunun Bayer tasnifindeki ismi Alfa Cen, herhalde Kentaurus'un kısaltması. Mesafesi 4.4 ışık yılı. Bildiğim kadarıyla Güneş'e en yakın mesafedeki yıldız bu. Bunlardan biri. Tayflarının demek lazım herhalde. Tayflarının türü olarak virgülle ayırmış. G2 boşluk V virgül K1V yazılmış. Dördüncü sırada Arcturus yıldızı var. Bu Arcturus'tan bahsetmiştik. İncil'in tercümesine sehven geçen bir yıldız. Büyük ayıyla karıştırılmış. Arcturus negatif 0.05 magnitüt, görünür magnitütle parlıyormuş. Bayer tasnifine göre kısaltması Alfa Bo diye yazılmış. Boötes burcunun kısaltması Bo. Işık yılı cinsinden mesafesi 37. Tayfının türü K0 boşluk Roman rakamıyla 3. 5. sırada Vega yıldızı var. Vega yıldızının değişken kadirli bir yıldız olduğunu şuradan anlıyoruz. 0.03 yazılmış ama parantez içinde eksi 0.02 ila 0.07 kadirleri arasında değiştiğini söylüyor. Demek ki bunun bir ortalamasını yazmışlar. 0.03 olarak. Vega yıldızının Bayer tasnifindeki ismi Alfa LYR, Lir takım yıldızı herhalde. Lir burcu, Lir'in alfası. Mesafesini 25 ışık yılı olarak vermişler. Tayfının türü A0 boşluk Roman rakamıyla veya V küçük harfle A. 6. sırada Capella yıldızı var.
Capella'nın da değişken kadirli bir parlaklığı var. 0.08 görünürdeki kadri ama parantez içinde 0.03 ila 0.16 varyasyonuyla değiştiğini söylüyor. Bayer tasnifine göre kısaltması Alfa Aur diye yazılmış. Aurigae herhalde. Alfa Aurigae'nin alfası, mesafesini 43 ışık yılı olarak yazmış. Tayfının türü K0 boşluk Roman rakamıyla 3 virgül G1 Roman boşluk Roman rakamıyla 3. 7. sırada Rigel yıldızı var. Rigel yıldızından bahsetmiştik. Orion burcundan bahsederken epeyce bahsettik. Hatta eğer bu bilgisayarın mercek ve kamera sistemi teknik olarak el verseydi onu sunacaktım. Öyle bir sunma teşebbüsünde olmuştum. Çünkü ben balkondan gördüm o sistemi ve Sirius'u. Ama burada göstermedi. Neyse. Rigel yıldızının görünürdeki kadri 0.13 ama bu bir ortalamaymış. Çünkü değişken kadirli, variable kadirli bir yıldız olan, parantez içinde 0.05 ila 0.18 yazılmış. Orion'un betası. Orion ya Avcı burcunun betası, beta yıldızı. Mesafesi 860 ışık yılıymış. Tayfının türü B8 boşluk Roman rakamıyla 1A diye yazılmış. Listenin 8. maddesinde Procyon yıldızı var. Bu arada <clears throat> şunu da söyleyeyim. Sirius, Rigel ve Procyon'un bir üçgeni teşkil eder gibi algılandığını ve buna kış üçgeni denildiğini söylemiştik. Procyon 0.34 kadirliymiş. Alfa CMI diye kısaltılmış. 11 ışık yılı mesafedeymiş. Tayfının türü büyük harfle F 5 boşluk Roman rakamıyla 4 tire Roman rakamıyla 5. 9. sırada Achernar yıldızı varmış. Bayer tasnifine göre Alfa Eri diye yazmış. Alfa Eridanus herhalde. Eridanusların alfası. Kadri 0.46'ymış ama bu bir ortalama.
Varyasyonlu olduğu için, yani değişe geldiği için kadri parantez içinde 0.40 ila 0.46 diye parantez içinde yazılıyor. Mesafesi 139 ışık yılıymış. Tayfının türü büyük harfle B 6 boşluk Roman rakamıyla 5 EP diye kısaltılmış. 10. sırada Betelgeuse yıldızı var. Bu da Orion'un fertlerinden biri. Betelgeuse'yi Alfa Orionis olarak, yani Alfa Ori diye kısaltmış Bayer tasnifi. Parlaklığı ya kadri değişkenmiş. Ortalaması 0.5 ama parantez içinde 0.0 yazmış. Ben anlamadım bunu. 0.0 0.0 0 olduğu manasına gelmiyor tabii kadrinin. Bu ölçüye göre öyle çıkmış. Bu ölçeği tabii nasıl kurgulandığı ayrı bir sayfada anlatılıyor. Onu da inşallah bakarız. 0.0-1.6 diye yazılmış. 700 ışık yılı mesafedeymiş dünyaya. Tayfının türü büyük harfle M1 tire büyük harfle M2 boşluk Roman rakamıyla 1A-AB diye yazılmış. 11. sırada Hadar yıldızı varmış. Kentaurların betasıymış bu. Beta Cen diye kısaltılmış Bayer tasnifinde. Kadrini 0.61 olarak yazmış. Mesafesi 390 ışık yılıymış. Büyük harfle B1 boşluk Roman rakamıyla 3 yazılmış. 12. sırada Altair yıldızı. Altair'in kadrini 0.76 diye yazmışlar. Alfa AQL diye kısaltmış. Aküle. Kartal herhalde bu. Kartal burcunun alfası oluyor. Alfa Akule. 17 ışık yılı mesafedeymiş. Tayfının türünü büyük harfle A 7 boşluk Roman rakamıyla 5 diye yazmışlar. Geldik 13. maddeye. Acrux yıldızı varmış. Alfa Curu diye kısaltmış. Bilmiyorum bunu. Haç mı acaba? Haç'ın alfası Crux. Kadrini 0.76 yazmışlar. Ama bir parantez içinde bir toplama yapılmış. Bu herhalde yekün oluyor. Çifte yıldız sistemi mi acaba? O ikisinin ışık miktarı toplanınca yekün mü çıkmış? Parantez içinde 1.33 artı 1.73 yazılı. 320 ışık yılı mesafedeymiş.
Tayfının türü B0.5 boşluk Roman rakamıyla 4 virgül büyük harfle B1 boşluk Roman rakamıyla 5. 14. sırada Aldebaran yıldızı Taurus, yani boğanın alfasıymış. Alfa Tau diye kısaltmış. Bu Tau Yunan alfabesindeki Tau değil. Taurus'un kısaltması Tau diye kısaltılmış. Boğanın alfası 0.86 yazılmış. Parantez içinde değişken olduğu için menzilini tarif etmiş. 0.75 ila 0.95 arasında değişiyormuş. 65 ışık yılı mesafedeymiş. Tayfının türü K5 boşluk Roman rakamıyla 3 diye yazılmış. 15. sırada Antares yıldızı var. Antares Akrep burcunun alfasıymış. Scorpion yani SCO diye kısaltılmış. Alfa SCO diye kısaltılmış Bayer tasnifinde. 0.96 kadrindeymiş. Parantez içinde 0.6 ile 1.6 kadri arasında değişen, yani variable kadirli bir yıldızmış. 550 ışık yılı mesafedeymiş. Tayfının türü şöyle yazılmış. Büyük harfle M1.5 boşluk Roman rakamıyla 1 AB tire Roman rakamıyla 1 B virgül boşluk büyük harfle B 2.5 boşluk Roman rakamıyla 5. 16. sırada Spica yıldızı. Spica Virgo burcunda, yani Başak burcundaymış. Virgo'nun alfası Alfa Vir diye kısaltılmış. 250 ışık yılı mesafede bulunuyormuş. Kadri 0.97'ymiş ama değişebilen, yani değişken kadirli bir yıldız olduğu için 0.97 ile 1.04 kadri arasında değişiyormuş. Yani menzilleri tarif etmiş. Onun ortalamasını veriyor muhtemelen. Acaba ortalaması değil, başka bir şey. Neyse. Onu pek anlamadım. 250 ışık yılı mesafedeymiş. Büyük harfle B1 boşluk Roman rakamıyla 3 tire Roman rakamıyla 4 virgül B2 boşluk Roman rakamıyla 5. 17. sırada Pollux yıldızı. Bu ikizler, yani Gemini takım yıldızının, yani burcunun bir Yıldızı betasıymış. Beta Gem diye yazılmış. İkizlerin betası. 34 ışık yılı mesafedeymiş. Kadri 1.14 imiş. Tayfının türü ise K0 boşluk Roman rakamıyla 3 diye kodlanmış. 18. sırada Fomalhaut yıldızı. Fomalhaut yıldızı 1.16 kadirden parlıyormuş. Bayer tasnifine göre kısaltması diyor. Alfa PSA. Bu herhalde Perseus olsa gerek. Perseus takım yıldızın alfası. 25 ışık yılı mesafedeymiş. Tayfının türü büyük harfle A3 boşluk Roman rakamıyla 5. 19. sırada Deneb yıldızı varmış. Deneb yıldızı Cygnus ya Kuğu burcunun alfasıymış. Alfa CYG yani Cygnus diye kısaltılmış. Bayer tasnifine göre. Kadri 1.25 parantez içinde 1.21 ila 1.29 kadirleri arasında değişen bir menzilde yazılmış ve herhalde bu ortalaması olsa gerek 1.25. Mesafesi 2615 ışık yılıymış. Tayfının türü büyük harfle A2 boşluk Roman rakamıyla 1A diye yazılmış. 20. sırada Mimosa yıldızı. Mimosa Beta Cru diye kısaltmış. Crux Haç'ın betası mı acaba? Mimosa 280 ışık yılı mesafedeymiş. Değişken kadirli bir yıldız olup 1.25 ila 1.31 arasında tarif edilen bir menzilde parlıyormuş. 1.25 imiş kadiri. Ortalaması herhalde. 280 ışık yılı mesafede tayfının tasnif edildiği tür B0.5 boşluk Roman rakamıyla 3 virgül büyük harfle B2 boşluk Roman rakamıyla 5. Devam edeceğiz.